Muhalefet medyasında e, yapılan e, bazı yalan haberler ve sonrasında gelen o küçük özürler, her birini konuşacağız. Her gün olduğu gibi bu saat diliminde değerli konuklarım var. Konuklarımı size takdim edeyim. Akıllardaki soruları sormaya başlayacağım. AK Parti Ordu Milletvekili Sayın Metin Gündoğdu, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Akademisyen Profesör Doktor Zakir Avşar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim, selamlar.
Sağ olunuz. Takvim Gazetesi yazarı Bülent Erandaç, hoş geldiniz yayına.
Cansız Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Vekil'le başlamak istiyorum. Dün grup toplantısında Başkan Recep Tayyip Erdoğan e, çok sert açıklamalar yaptı. Son dönemde gerçekleşen özellikle e, son başlık o öğrencilerin, e, Katarlı öğrencilerin işte sınavsız Türkiye'de okuyacağı başlığıydı. Ama genel çerçevede bir yorum yapıldı. Yalan siyasetinden e, C H P'nin kazanımı ne olacak diye de sordu aslında e, Sayın Erdoğan. Yalan terörü, yalan siyaseti diyoruz. Bununla nasıl mücadele edeceksiniz?
Tabii öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece bugün değil, geçmişine de baktığımızda geçmişte de yalan e, siyasetiyle e, belli bir e, yol aldığını görüyoruz. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz altmışlarda yaptığı işte Adnan Menderes'e dönük yalan haberlerle e, altmış sonrası neler yaşandığını hep beraber e, Türk siyasi tarihi e, şahittir. Ama bugüne gelindiğinde bugün bunların attığı yalanlarla, ortaya koyduğu yalan haberlerle bir yere varılamayacağını artık Türkiye toplumu da biliyor. Çünkü bunların geçmişinde yalan olduğu için yalanla, yalan binasıyla bir yere varamayacaklarını gördük. İşte en son Katar'da öğrencilerin Türkiye'de sınavsız tıp fakültesinde okuyacaklarıyla ilgili yapmış oldukları yalan da kendileri daha sonra yalanları tekzip ettikleri halde bu yalanı Kılıçdaroğlu'nun devam ettirmesi e, Türk toplumunu e, kusura bakmayın da çok e, böyle e, bir aptal yerine koymaya kalkışması çok çirkin bir davranıştır.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu Türk milletini e, aptal konumuna koyup kendi yalanına inanmasını bekliyor. Bu yalanlara bu millet asla inanmaz. Çünkü dün inanmadı ki bugün inansın. E, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde iktidara sadece koalisyonlarla gelebilmiş ve bugün de koalisyonlarla iktidara gelme yolunu zorlayan bir siyasi parti. Bunu da yalan haberlerle, algılarla Türk siyasetinde ve Türkiye'deki mevcut iktidara karşı bu haberleriyle bir yere varabileceğini zannediyorlar. Fakat bunda asla başarılı olamazlar.
Çünkü dünkü toplum yok artık. Dünkü e, onların inandırdıkları sadece bir e, kaynaktan aldıkları bilgi yok. Bilgi kaynağı fazlalaştıkça bu yalanları, e, ortaya koydukları yalanları e, on beş dakika sonra o yalanın yalan olduğu ortaya çıkıyor. E, İletişim çağında yaşıyoruz bugün. İletişim çağında bu tür olaylara tevessül etmek aslında bir siyasi parti için çok üzücü bir olay ve o siyasi partinin de bu ülke için verebileceği bir şeyin olmadığının göstergesidir. Çünkü yalanlarla yol almaya kalkışanların bu ülkede yapabileceği bir şey yoktur. yirmi yıllık AK Parti iktidarı dönemine baktığımızda AK Parti yirmi yıllık icraatlarında bu ülkeye çok büyük hizmetler katmıştır. Mesela sağlık alanında yaptığımız yatırımlara ifadesiyle bir televizyon kanalında diyor ki efendim şehir hastanelerine ihtiyaç yok. Bu nereden çıktı? Şey, açıklaması var. Hı hı. Ama aynı Kılıçdaroğlu pandemiden sonra ben öyle bir şey söylemedim diyor. Yani bu, bu çok komik oluyor. Bir ana muhalefet partisi liderinin böyle yalanlarla milleti kandırmaya kalkışması ve onun etrafındaki insanların da bu yalan üzerinden siyaset oluşturmaya kalkışması hı hı. Türk siyasi tarihinde çok çirkin bir girişim olarak yer bulmuştur. Ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, bu saatten sonra da toplumun inanıp ben önümüzdeki iki bin yirmi üçteki seçimlerde oy vereceğini de düşünmüyorum. İşte en son yapılan anketleri de hep beraber görüyoruz. Anketlerde de Cumhuriyet Halk Partisi bir milim e, yükselmiyor yani.
Evet.
Onun için bu yalanları artık bırakıp e, Türkiye'nin gerçekleriyle beraber siyaset yapmaya ve bu ülkeye AK Parti'nin yaptıklarını da e, takdir ederek yollarına devam etmelerini ben buradan tavsiye ediyorum onlara.
Hı hı. Peki şimdi bu işin siyasi boyutuydu. Ee, her değerli konuğuma kendi uzmanlık alanlarında da soracağım. Çünkü her e, noktada bu iş var. Sayın Erandaç, burada e, size döneyim. Şimdi Sayın Vekil az önce birkaç örnek hatırlattı. Ben de hatırlatayım. Örneğin İşte Y P G yalanı terör örgütü olarak görmüyoruz denildi. Çöpten yemek toplayan insanların aslında öyle olmadığı ortaya çıktı. Sayın Vekil de söyledi. Sahra Hastanesi Adana'da. Yine Doğu Akdeniz'de yaşananlar, tank palet, bugüne geldiğimizde işte Katarlı öğrenciler, daha önce e, yine Katar gündemde tank paletle birlikte derken bu işin bir de medya ayağı var. Peki e, bu yalan siyaseti ya da yalan terörü olarak e, tanımlanan, nitelenen e, durumda medya ayağının buna destek veriyor olmasının ne gibi tehlikesi olabilir?
Cansu Hanım, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği bir strateji var. Bu strateji Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Politbürosu'nun kurguladığı bir proje değil.
Bunun merkezi Washington, Berlin ve Paris'tir.
Hı hı.
Buralarda uzun zamandan beri yeni dünya düzeni kurulurken bütün insanların asosyal duruma getirilmesi, cep telefonlarına bağlı hale getirilmesi, iletişimdeki gelişmeler üzerine psikolojik harp teknikleri değiştirildi.
Hı hı.
Bunlar da artık bildiğimiz eski gerilim stratejisinde sokak hareketleri var, darbeye götürme olayları var, cinayetler var, yalan haber üretmek var.
Hı hı.
Ama bunların da ötesinde doğrudan doğruya sosyal medyayı kullanarak bir yıpratma hareketi var. Bu gerilim stratejisinde stratejileri belli. Kemal Bey verilen suflelerle, hazırlanan programlarla beraber kendilerine sunulmuş, hazırlanmış bir projeyi uyguluyor. Bu psikolojik harp tekniklerini uygulayarak belli noktalarda iktidarı Cumhurbaşkanı'ndan Tayyip Erdoğan'dan başlayarak bakanlara inerek, güncel olaylara getirerek ve birçok da yeni gelişmeleri de bahane ederek yıpratma hareketidir.
Hı hı.
Bu da kirliliği, kirli, bilgi kirliliği yaratılıyor. O kadar yaratılıyor ki sadece kendilerinin yaptığı yalanlarla değil, bunları destekleyen Batı orijinli YouTube kanalları, sosyal medya kanalları, Facebook'lar, Google'lar, bunlarla beraber bir bütünsel proje uygulanıyor.
Hı hı.
Bunu bildiğimiz için yıllardan beri üzerinde çalıştığımız ve çok iyi bildiğimiz bir olaydır bu. Birçok programda da anlatmıştım. Gerilim stratejisi, kontrollü kaos. Şimdi hedefleri neydi? Türkiye'yi erken seçime götürmek. Çok uğraştılar. iki bin bir iki bin yirmi bir yılının Haziran ayını örnek gösterdiler. Meral Hanım da Kemal Bey de. Bununla ilgili kampanyalarını yürüttüler, hızlandırdılar.
Hı hı.
Bütün sokak hareketlerini teşvik edecek gelişmeleri sağladılar. Yayınlarla, YouTube kanallarıyla, yalan haberleriyle stratejik hedefleri seçerek hücum ettiler.
Hı hı.
Başta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı yıpratarak doğrudan doğruya aziz milletimizin referandumla seçtiği Cumhurbaşkanlığı başkanlık modeli. Yani Türkiye'nin koalisyonlarla idare edilen eski parlamenter rejimdeki partiler koalisyonları, milletvekilleri transferleri, Güneş Otel olayları ile beraber yıkma mekanizmalarını kaybettiler.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine başkana hücum ederek, yıpratarak zayıflatma, yani lideri vurarak başkanlık modeline vuruyorlar. Bakanlıklar üzerinden yürüyerek de bürokratları harekete geçirmeye çalışıyorlar. Seçim, seçim, seçim diyerek.
Çok uğraştılar. iki bin yirmi bir yılının Haziran ayını geçtik. Temmuz'a girdik. Haziran'da seçim yaptıracaklardı. Yaptıramadılar. Şimdi yeni bir seçim için iki bin yirmi bir yılının Eylül, Ekim, Kasım aylarını hedef seçerek aynı şekilde daha da hızlandırarak, yalanları artırarak, bahaneler üreterek, kavgaları artırarak ama bunlara bir ek de yapacaklar.
Hı hı.
Daha çok sokağa çıkarak, halkı kışkırtarak, öğrencileri nasıl biraz önce örnek verildi Katar olayı, hep belli noktalara vuruyorlar. Şimdi İstanbul, Kanal İstanbul'la ilgili yaptıkları olay sadece Kanal İstanbul'la ilgili değil, Türkiye'yi referandumdan sonra yeni bir pandemi sonrası ekonomik akım başlayacak. Yatırımlar artacak, yeni gelişmeler olacak.
Hı hı.
Biliyorsunuz NATO iki bin otuz stratejisi, Amerika'daki görüşmeler.
Evet, evet.
Bunlardan sonra çıkan ortamda Türkiye bir merkez ülke, yıldız ülke. Bulunduğu konum itibariyle bir küresel oyuncu. Bunu kırmaya yönelik doğrudan doğruya tırmandırarak bu hareketleri götürüyorlar. Bilerek, isteyerek verilen suflelerle uyguladıkları psikolojik harp teknikleridir. Bunları biliyoruz. Hedefi de biliyoruz. Şimdi bunları da Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve milli lider Devlet Bahçeli harika bir şekilde önleyici tedbirlerle götürüyorlar. Hani yeni anayasa hazırlıkları, dördüncü yargı paketi, yatırımlar, iki bin yirmi iki yılına doğru geçiş. Burada bir nokta var çok önemli. C H P'nin büyük şehirleri ele geçirerek belediye başkanları bir iş yapamıyor. Göze batan bir konuları yok. Her geçen gün aleyhlerine çalışıyor. Millet İttifakı dağılma tehlikesinde. H D P ile İYİ Parti kavga içinde kopacaklar. Ortak aday, ortak aday bulamıyorlar. Belirleyemiyorlar. Buradan dördüncü, üçüncü ittifaklar çıkacak. Saadet Partisi'nin aklı, ruhu Cumhur İttifakı'nda kopuyor. Her geçen gün onun için bir panik havası içinde tırmandırıyorlar.
Peki.
En küçük olayı bile büyütmek, sokakları harekete geçirmek.
Peki.
Bunu İsmet Paşa yirmi yedi Mayıs'a giderken Nisan ayında yirmi sekiz Nisanları, yirmi yedi Mayıs öncesi iki ay Uşak olaylarını, sokaklardaki tahrikleri, halkın kendisine saldırmasını ve bunları sağlayarak askeri de zaten cunta hazırdı, bu olaya getirdiler.
Hı hı. Evet.
Şimdi cuntaları yok ama etki ajanları var.
Şimdi o
Uyutulmuş hücreler var.
Şimdi o etki ajanlarını konuşalım.
Onları canlandırıp Ekim ayına hücum edecekler.
Şimdi o etki ajanlarını konuşalım Bülent Bey.
Bütün hedef belli.
Bir virgül koyayım.
Erken seçim çıkaramayacaklar.
Ee, tekrar döneceğim size. Ee, Zakir Bey'e döneyim. Çünkü siz şöyle bir giriş yaptınız, bir adres verdiniz. Dediniz ki aslında bu işin merkezi işte Washington, Berlin, Paris dediniz. Ee, bir yandan da işte Amerika Birleşik Devletleri'nde zaman zaman e, bazı oluşumlar, bir masa oluşumlarına şahit oluyoruz. Son dönemde de o Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haber işte bir demokrasi derneği e, kurulduğu yönünde. Bu arada aynı Türkiye gibi işte konuşuyoruz ya ittifakta benzemezler bir arada diye.
Çok güzel söyledin.
Bu masanın başında da benzemezler var. Mesela FETÖ'cü firariler var. Ee, eski C H P'liler var. George W. Bush'un kardeşi var. Eski İtalya Dışişleri Bakanı var. C I A istasyon şefi var eski. Ee, Bush döneminin Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi var gibi gibi isimler var.
Bolton var, Bolton. Türkiye dışında.
Şimdi Zakir Bey'e de söz hakkı vereceğim bu noktada. Zakir Bey bir demokrasi derneği kurduklarını ve Türkiye'de demokrasinin tehlikede olduğunu ve bir an önce harekete geçmeleri gerektiğini düşünen bir sözde dernekten bahsediyoruz Amerika'da. Ne diyorsunuz işin bu boyutunu ülke içiyle ilişkilendirdiğinizde?
Tabii demokrasiler nasıl tehlikeye düşer? Eğer demokrasiler sağlıklı bir şekilde muhalefet-iktidar ilişkisi olmazsa tehlikeye düşer. Şu anda Türkiye'de çok ciddi anlamda bir muhalefet boşluğu vardır. İktidar yerindedir ama muhalefet partisi ne yazık ki e, farklı bir stratejiyle e, siyaset yapma yolunu tercih etmiştir. Muhalefet partisinin bu farklı yöntemlerle siyaset yapma tercihi ise demokrasimizi ciddi anlamda sıkıntıya e, sürüklemektedir. Esas meselemiz bizim budur. Çünkü muhalefet demokratik yöntemlerin dışına e, çıkma e, istidadı gösterdikçe, böyle bir yolu tercih ettikçe o zaman demokrasinin toplumsal tabanı ne yapar? Sürekli gerginliklerden beslenmek ve e, zarar görmek, onunla malul olmak gibi bir e, neticeyle karşı karşıya kalır. Bizim esas problemlerimizden birisi budur. Şimdi biraz evvel saygıdeğer e, milletvekilimiz ve saygıdeğer Erandaç e, gayet güzel hususlara değindiler.
Hı hı.
Burada şöyle bir şey var, mukayeseli hukuk açısından baktığımız zaman yalan e, haber dünyanın her tarafında e, suç olarak tanımlanmıştır. Yalan haberi hiçbir şekilde suç kapsamı dışına çıkaran ülkeler yoktur. Birincisi bu. Burada bir e, hata, e, bir de kasıt unsuru e, dediğimiz olaylar vardır.
Hı hı.
Şimdi e, örnek e, olarak verilen olaylara baktığımız zaman burada hata e, kısmını e, çok fazla akla getiremiyoruz. Çok deneyimli bir gazeteci Sayın Erandaç, buradaki e, yalan haberler sehven olmuş haberler filan değil, tam tersine kasıtlı olarak e, düzenlenmiş, ortaya konmuş haberler ve siyaset de ne yazık ki bu yalan haberler üzerinden bir e, siyaseti kurgulamayı tercih ediyor siyasal muhalefet.
Evet.
Dolayısıyla da burada e, esas zararı kim görüyor? Demokrasimiz görüyor. Diğer taraftan yine bir başka boyuta ben e, izninizle dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun.
Dünyanın her tarafında e, yalan haber bir etik e, ihlaldir.
Bizde de cemiyetlerimiz vardır. Şu ana kadar cemiyetlerimiz kalkıp bu konuyla ilgili hiçbir fikir serdetmemiştir. Ne Türkiye Gazeteciler Cemiyetimiz, ne benim de mensup olduğum Ankara Gazeteciler Cemiyetimiz, ne Basın Konseyimiz, ya siz ne yapıyorsunuz burada, böyle bir şey olabilir mi, tam da üniversite sınavının arefesinde diye bir tepki koymamıştır. Burada bizim medya olarak da, medya akademisyenleri olarak da, yine medya profesyonelleri olarak da bu konuda tepkimizi ortaya koymamız lazım. Bu konuda tepkilerimizi ortaya koymazsak Türkiye bir takım operasyonlara açık hale bu medya manipülasyonu üzerinden getirilmek istenir.
Hı hı.
Bunlara çok dikkat etmemiz gerekir. Bir tane Türkiye var.
Evet.
İktidar da bu Türkiye'de siyaset yapıyor, bu Türkiye zemininde. Muhalefet de bu Türkiye zemininde siyaset yapıyor. Dolayısıyla da böyle bir şeyi benimsersek biz, bu e, demokrasimize çok ciddi anlamda bir yara, tahribat anlamına gelir.
Hı hı.
Bunun dışına çıkmamız gerekiyor. Yapmamız gereken şey gayet açıktır. Eleştirebiliriz. Eleştiri medyanın da hakkıdır, siyasetin de hakkıdır.
Evet.
İktidarlar eleştiriden münezzeh falan değildir. İktidar da zaten ben eleştiri kabul etmiyorum diye bir tavır ortaya koymuyor. İktidar her türlü eleştiriye açığız diyor. E, cevabını da veririz diyor. Eğer haklıysanız haklısınız da deriz diyor. Şimdi bu e, zemini kıymetli görüyorum ben. Bu zeminin üzerinden gitmemiz lazım.
Hı hı.
Yoksa kalkacağız birbirimize sabah akşam e, yalan e, haberler üzerinden manipülatif e, çıkışlar yapacağız. Bunun zararı kimedir? Bunun zararı toplumadır. Şimdi bireysel mağduriyetler vardır yalan haberlerde. Bunun e, cevap ve düzeltmeyle e, izalesi kolaydır. Veyahut da işte e, ceza ve hukuk davalarıyla yine izalesi kolaydır.
Evet.
Fakat burada e, bir toplumsal mağduriyet meydana gelmektedir. Bunları ne e, ceza davalarıyla, ne e, hukuk davalarıyla, ne de e, etik e, ihlaller yaptınız diye tam olarak e, gidermek, yerine koymak mümkün değildir. İşte esas problemlerden birisi budur.
Hı hı.
Niye biraz evvel vermiş olduğumuz örnek olayda Katarlı öğrencilere sınavsız e, üniversite hakkı örnek olayında görüldüğü gibi siz böyle bir iddia ortaya attığınız andan itibaren milyonlarca çocuk sınava girecek ve bunların aileleri var.
Hı hı. Evet.
Yani insanlar şunu düşünmezler. Ya Katarlı öğrenci dediğiniz kaç tanedir? Katar'ın nüfusu nedir? Gerçekten böyle midir, değil midir filan ama siyaset bunu kullandığı zaman iş başka bir şeye gidiyor. Halbuki resmi gazetede yayınlanmış bir protokoldür.
O açıdan hiç kimse hiçbir şey düşünmez. Sadece benim çocuğum der o anda zaten.
Evet. Halbuki hayır, burada siyasetin sorumlu davranması lazım.
Tabii.
Niye davranması lazım? İçimizde bir saygıdeğer milletvekilimiz de var. Şimdi ben de uzun yıllar bürokrat olarak çalıştım. Hala bir alışkanlıktır. Her sabah ilk işim resmi gazete okumaktır.
Hı hı.
Bugün ne e, yazmış diye. Şimdi online sistemde resmi gazete okumak herkes için çok daha da kolay.
Hı hı.
Cebinizde yani. Çünkü herhangi bir e, efor sarf etmenize, gayret göstermenize falan da gerek yok.
Evet.
Bu tür protokollerde zaten orada yer alıyor. Niçin siz siyaset yaparken bir ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak resmi gazeteye müracaat etmeden, bu protokolün aslına bakmadan böyle bir habere sarılarak siyasetinizi kurguluyorsunuz? Bu e, milyonlarca size oy veren seçmenize karşı da gerçekten işinizi yeterince yapmamak anlamına da gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bu protokol böyle mi diye ben hemen ne yaptım? Protokolü okudum.
Evet.
Protokolü okudum, baktım ve aa, böyle bir şey yok. Yani şimdi olmayan bir şeyi iki saniyede e, doğrulamak mümkün iken artık bu e, Sayın e, Gündoğdu iletişim e, devrimine işaret etti, iletişimin hızına işaret etti.
Hı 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 hı.
Evet, böyle bir dünyada artık siyasetçilerin yapmış olduğu hataların da tolere edilmesi çok mümkün değil. Yani nasıl tolere edeceğiz bunu ya? O yapmış bir hata filan sehven. Hayır, bu e, hakikaten çok e, fena halde insanlarımızı da yanıltan, insanlarımıza da e, iyilik olmayan bir e, tutum ve davranış olarak e, şekillenmiştir. Bu bakımdan da bizim hepimize düşen şey sağduyulu olmaktır. Olaylara e, daha geniş bir perspektiften bakmaktır. Biraz evvel işaret etmiş olduğunuz Amerika'daki bu oluşumdan da hareketle Türkiye nereye götürülmek isteniyor? Bunu da görmektir. on beş Temmuz'un e, hedefi topyekün Türk siyasetiydi. Topyekün e, Türk demokrasiydi. Topyekün Türk milletiydi. Bunun istisnası ne muhalefetti ne iktidardı. Hiç böyle bir şey yoktu. Bu bakımdan da herkesin daha aklı başında hareket etmesinde fayda var diye düşünüyorum. Yani Allah muhafaza Türkiye'ye bir zeval olsa e, muhalefet e, bundan müstahni mi olacak, bunun dışında mı kalacak? Onun için hepimizin aklımızı başımıza devşirerek e, bir tek Türkiye gerçeğinden hareketle e, davranmamız lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bunu örselemememiz lazım.
Hı hı.
Yoksa eleştiriler olur elbette ki, yani beğenir, beğenmez.
Peki.
Geçmişte de olmuştur bu eleştiriler. Yani hükümetlerin yatırımlarına Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte de hayır onu yaptırmayız, bunu yaptırmayız demiştir.
Evet.
Hükümetler de bunları yapmıştır. Bugün de hepimiz istifade ediyoruz.
Hı hı.
Buna da gene Cumhuriyet Halk Partisi klasik bir itiraz sergileyecektir. Buna da e, söyleyeceğimiz söz yok. Hükümet de yoluna devam edecektir. Kanal İstanbul'u da yapacaktır, otomobil de yapacaktır, uçağı da yapacaktır.
Peki.
Yani mesele bu.
Peki. Şimdi Sayın Andaç'a geri döneceğim. Değerli konuklarımdan kısa kısa cevaplar rica edeceğim. Sürem daraldığı için. Şimdi e, az önce konuşurken siz bazı satır başları verdiniz. E, deneyimli bir gazeteci olduğunuz için de şu soruyu soracağım. Geriye dönüp baktığınızda birkaç örnek de verdiniz aslında. İşte o darbe süreçlerine giden dönemlerde işte paylaşılan yalan haberler, e, halkı kışkırtmak için paylaşılan haberler vardı. İşte ne bileyim Maraş provokasyonu gibi aklıma gelen. E, onun öncesinde işte siyasetçilerin e, uçak alması gibi e, şu an anımsayabildiklerim işte dönemin başbakanlarının e, yurt dışına para kaçırdıkları gibi haberler yapılmıştı ve bu işin sonunda da bu yalan haberler sonrasında e, her seferinde sokak karışmıştı ya da darbe gerçekleşmişti. O dönemle bu döneme baktığınızda e, bir benzerlik görüyor musunuz?
Evet Cansın Hanım, aynen görüyorum. iki bin on üç yılında Taksim Gezi çiçekle başlayan, böcekle başlayan, ağaçla başlayan bir olayın inanılmaz bir şekilde çığ gibi nasıl büyütüldüğünü, bunun da sosyal medya üzerinden Facebook'larla, Google'larla nasıl insanların harekete geçirildiğini çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi verilen hedef nedir? iki bin yirmi üç yılında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ve milli hükümetin Devlet Bey'le beraber yıkılmaz bir güç olan on beş Temmuz gecesi gelecek Türkiye'nin modelini ortaya koyan bir sistem var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz demek. Bakınız, bütün gelişmeler iki bin otuz dünyası üzerine kurgulanmış. NATO iki bin otuz diyor, Avrupa iki bin otuz diyor. Bütün gelişmeler böyle olduğu için olaylara baktığımız anda Türkiye'nin iki bin yirmi üçten sonraki ulaşacağı hedefler çok önemli. Bu hedeflere ulaşacak, yani yeni dünya düzeninde Türkiye bir sadece Türkiye değildir. Bölgesel bir güç olacak. Bütün oyunların ortasında, bütün pazarlıkların masasında oyun bozduğu kadar oyun kuran bir ülke. O nedenle olayları sadece şurada şu oldu, bu yalan haber, bunlar tek tek bir bütün haline getirildiği anda hedefe bakacağız.
Evet. Peki.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimleri meydan muharebesinde Batı Erdoğan'ı yıkmak istiyor. Bunu bir hepimiz biliyoruz artık.
Peki toparlamanızı rica edeceğim son cümle.
Yıkılmaması için milletin de bu olayları arka planıyla değerlendirmesi, yalanın da ötesinde oyunlara gelmemesi, birlik ve beraberlik içinde gerçekleri görmesi lazım.
Evet.
Olayı bileceğiz, stratejiyi, taktikler oynuyorlar.
Peki.
Bu taktikleri yıkarız, parçalarız.
Peki.
Önemli olan stratejidir. iki bin yirmi üç seçimleridir. Buna göre oynayacağız bütün oyunlarımızı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ben değerli konuklarıma. AK Parti Ordu Milletvekili Sayın Metin Gündoğdu, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zakir Avşar ve Takvim Gazetesi yazarı Bülent Erandaş. Çok teşekkürler efendim yayına katıldığınız için.
Sayın Cansın, Sayın Cansın, e, çok özür dilerim ama şunu söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi e, çarşamba günü grup toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız e, şunu söylemişti. Muhalefet aslında eleştirileriyle ülkeye faydalı olur. Fakat şu anki muhalefet eleştiriyi bırakın yalanlarıyla ülkeye zarar veriyor demişti. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bir de biraz önce Zakir Hocam'ın söylemiş olduğu, bahsetmiş olduğu yalan haberin cezasının olmaması da e, aslında bu işi daha çok e, sanki yüceltiyor, destekliyor gibi. Bence yalan haberin de hem Gazeteciler Cemiyeti hem bu işin diğer paydaşlarıyla buna mutlaka bir ceza verilmesi, hukuk şeyinde de bunu bizim tabi oluşturmamız lazım.
Evet.
Biz de önümüzdeki günlerde hukukla ilgili bir yasa geliyor.
Peki.
Bu yasada bunların değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ve inşallah onunla ilgili de bir girişimde bulunacağız.
Peki.
Çünkü bu yalan haberlerle toplum gerçekten çok kötü bir duruma doğru götürülüyor ve buradan kaos ortamı yaratılmak isteniyor.
Hı hı. Evet.
Adnan Menderes'e yedi uçak dolusu altını kaçırdığı haberini yaptıran bugünkü biraz önceki konuştuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetiydi.
Evet, evet. Peki.
Ben de teşekkür ediyorum.
Peki.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Vekil. Önemli de bir mesaj vermiş oldunuz. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir adım atacağınız yönünde bunu da paylaşmış olalım seyircilerimize. Değerli konuklarımı uğurlayayım, devam edelim. Türk siyaseti son yıllarda muhalefetin e, nezaket anlayışını tartışıyor. Kamuoyu asılsız iddialar, aynı konu hakkında birbirine tamamen zıt ve tutarsız söylemlere tanıklık ediyor. Özellikle ana muhalefetin lideri Kılıçdaroğlu aynı gün birbiriyle çelişen açıklamalara imza atıyor. Yalanlanan iddialarında da ısrarcı. Gelin şimdi Kılıçdaroğlu'nun e, dündür, bugün, dün dündür, bugün bugündür siyasetinin kanıtı olan söylemlerini bir kez daha hatırlayalım. Böylelikle bugünlük noktalamış olalım.